Dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ben burada şu anda inanın innemel müminune ihvetun beyanını görüyorum. İnananlar muhakkak ki kardeştir buyuruyor Rabbul Alemin. Dün ve bugün belki de her birimiz elimizi açtık. Ta Amerika'ya duaları gönderdik. Çünkü siyahtı ama inanmıştı. Çünkü iman etmişti. İnananlar kardeştir beyanını inşallah yaşamayı Rabbim nasip eylesin. Rabbim vatanımızın birlik ve birliğini bozdurmasın. Rabbul Alemin şu güzellikleri her daim yaşamayı nasip eylesin. Şükretmek ve hamd etmek üzere Rabbul Alemine niyazda bulunmak üzere. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Rızık verdin. Verdiğinle rızıklandık. Rızkımızı bol eyle ya Rabbi. Amellerimizi salih amellerden eyle ya Rabbi. Evlad-ı iyalimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Hanelerimizi her türlü semavi ve arızı bela, afat ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hanelerimizi, vatanımızı, memleketimizi, şu güzel şehrimizi yangın, sel, deprem, düşman istilası, terör belası, her türlü bela, afat ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz aciz kullarınız. Sen gafursun, gaffarsın, rahmansın, settarsın. İsmi şeriflerini anaraktan affımızı diliyoruz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Reyyan kapısını görmeyi, cennete kavuşmayı, nerede oruçlular diye seslendiği zaman yolumuzu ve yönümüzü şaşırtmadan direktmen Reyyan kapısından cennette de buluşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hürmetillah. El Fatiha.
Evet, Halkalı Gültepe Camii İmam Hatibi Mustafa Baki hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Duasına yürekten amin diyoruz. Evet, çocukları, çocuklar böyle sahnenin önüne doğru gelebilir. Şimdi animasyon grubumuzu sahneye alacağız. Alkışlarınızla birlikte Hacivat ve Karagöz'le başlıyoruz.
Of! Hay hak! Ah Karagöz'üm, yahu neredesin? Arıyorum, arıyorum yok. Allah bilir hangi ağacın altında yaptı uyudu köfte o. Aman Allah'ım! Karagöz hariç herkes burada. Yahu Karagöz'ü gördünüz mü? Karagöz, aa! Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Hoş geldiniz arkadaşlar.